Büyük Zafer'in Başkomutanı Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını minnetle yad ediyor. İstiklalimizin ebedi muhafızları olan şehitlerimize Yüce Allah'tan rahmet diliyor, gazilerimizi şükranla anıyorum. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Türkiye Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan. Şimdi de sizlere hitap etmek üzere İstanbul Valimiz Sayın Davut Gül'ün kürsü teşriflerini arz ediyorum. Buyurun Sayın Valim.
Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, yaşlısıyla, hürriyet sevdasıyla vatanını savunan milletimiz büyük zafere giden yolu açtı. Ya kazanacağımız ya da tarihten silineceğimiz yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki şafağında ölüme uçarcasına koşacak askerlerimiz elleri tetikte hücum emrini bekliyordu. Büyük bir zafer kazandı. Biz bu zaferi varını yoğunu, her şeyini feda ederek cephelere koşanlara, iman varsa imkan vardır inancıyla memleketin her karış toprağına adını kanıyla, canıyla yazanlara borçluyuz. Bu duygularla Cumhuriyetimizin banisi, Başkumandan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi rahmetle, minnetle, şükranla yad ediyorum. Büyük zaferin yüz ikinci yıl dönümü kutlu olsun.